Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz gibi harika bir gül yapımı öğreneceğiz. Güzel bir gül yapımı. Burada ben stor perdemi kullanmıştım. Bir önceki videodaki olduğu gibi sert bir stor perde. Evet, katmanlarımızı görüyorsunuz. Bu katmanımız en alt katman olup iki tane yapacağız. Tek bir gülde iki tane olmuş olacak. Bundan iki tane yapacağız. Aynı şekilde. Bunlar da en üst katmanımız olacak. Birbirine birleştireceğiz. Tek bir katman olmuş olacak aslında. Evet, ben böyle çizdim. Sonrasında kartonun üstüne koydum. Biraz sert bir karton tercih ettim. Şekilde görüldüğü gibi kestim kartonlarımı ve kalıplarımı oluşturdum. Bundan sonra daha rahat şekilde tekrar tekrar yaptığımda kullanabileceğim kalıplarım var. Ve sizlerle gelin yine, evet, bu da hazırlamış olduğum en alt katmanım. Evet, sizlerle ilk önce bir kalıbımızı çizelim. Ama bundan iki tane olacağı için ben üst üste iki tane koyuyorum. Çünkü tek bir gülde iki katman olacak. Evet, bu şekilde koydum. Çiziyorum kenarlarını kalıbımın. Ayrıntılı bir şekilde kesiyor ki çiziyorum pardon. <clears throat> Evet, görmüş olduğunuz gibi çizdim. Makasımın yardımıyla kesiyorum. Tam çizgilerimden kesiyorum. <clears throat> Farkındaysanız makasım hep sabit. Kumaşımı ya da kartonumu, siz ne kullanırsanız, kumaşımı ya da kartonumu sürekli çeviriyorum. Makasım hep sabit kalıyor. Bu şekilde de hem kolum yorulmuyor hem de ayrıntılı kesmeyi daha iyi oluyor bu şekilde. Evet. Kestim, görmüş olduğunuz gibi. Tek kesişte iki tane. Bu payımız bizim yapıştırma payımız olacak. Yani yapışkanımızı oraya süreceğiz. En alt katmanım oldu. Ben daha önce diğer katmanlarımı da kesmiştim. Hazırlamıştım. Buna daha gerek yok. Evet. Evet. En alt katmanımızı biraz gevşek kapatıyoruz. Yani daha salaş olsun en alt katmanımız. O yüzden daha gevşek, az bir şey silikon sıkıyoruz. Hafif, çok hafif yapışkanlı payımızı yapıştırıyoruz arka kısmına. Birinci katmanımız oluştu. İkinci katmanımızı biraz daha sık yapıyoruz. Yani arkasına biraz daha sık kapatıyoruz ki katmanlarımız belli olsun. Çünkü aynı ölçüde ikisi de. Evet, üçüncü katmanımızı da aynı şekilde yapıştırıyoruz. Diğer katmanları sadece kenar kısmı olacak. Yapıştırdığımızın kenar kısmı. Evet, oraya kadar kıvırıyoruz. Onda gevşeklik, bolluk önemli değil. Evet. Dördüncü katmanımızı da yapıştırdık. Oldu, fazla geldi. Bendeki fazla geldi. Makas yardımıyla biraz kırpabiliriz.
Evet. En önemli kısma geldik aslında. Burası en üst katmanımız olacak. Çiçeğimizin tam ortası. Huni şeklini vereceğiz yuvarlağımıza. Tam uçtan külah yapıyoruz. Tam ucuna da silikon sıkıp yapıştırıyoruz. Yalnız hafif sert bir malzeme olduğu için açılma yapabiliyor. O yüzden biraz el yardımıyla, evet. Burada hunimizin çevresine gelecek yapraklarımızı yarım şekilde kesip üst üste bindireceğiz. Şu şekilde üstüne bindireceğiz yapışkan yardımıyla. Gördüğünüz gibi biraz da elimizle şekil veriyoruz. Aynı işlemi ikinci yaprağımıza da yapıyoruz. Bu çiçeğimizin en üst katmanı olacak. Yine aynı işlemi ona da gerçekleştiriyoruz. Evet. Bu okey. Güzel oldu. Yine aynı kıvırıyoruz. Çok kapanmasını istemiyorum. Çünkü üstüne binmesini istemiyorum yapraklarımın. Hunime biraz daha açıldı sanki. Evet. Açıldı hunim maalesef. Çünkü sert bir malzeme ve nasıl diyeyim, yağlı, kaygan bir yüzeyi var. O yüzden silikonum çok kuvvetli gelmiyor maalesef. Yine açıldı. <laughs> Ama başaracağız. Evet. Fazla silikonum kaldı çünkü 3 kere deneme yaptım. Evet, şimdi herhalde olmuştur.
Evet. Aynı şekilde karşısına da yapacağız. İkinci yaprağımızı üst üste yapıştırıyoruz. Evet, birinci katmanımız, daha doğrusu en üst katmanımız diyeyim. Görmüş olduğunuz gibi hazırlandı. Evet, en uç kısmına silikonumuzu sürüyoruz. Ve dördüncü katmanımızı tam ortasına yerleştiriyoruz. Biraz bastıralım. Tam içine otursun. Evet, diğer katmanımızı da aldık. Bu üçüncü katmanımız. Evet, bir miktar silikon sıkıyoruz. Evet, fazla silikonlarımızı temizleyelim. Şimdi birincisinde bol yapmıştık. En altı bol, bir üstü daha sıkı yapmıştık. Daha sıkı yaptığımız ve aynı olan ikinci katmanımızı yapıştırıyoruz. Evet, son katmanımızı da yapıştırıyoruz. Ve harika bir çiçek ortaya çıkıyor. Biz elle bastıralım ki silikonlarımız tam otursun yerine. Harika oldu. Daha önce de yapmıştım çeşit çeşit. Beni izlediğiniz